Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabada kırk sekiz saat boyunca kalma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün e, yani bu e, Tokatuber'ların arasında hiç görmediğiniz bir video olacak bence. Yani benim bildiğim hiç kimse çekmedi bunu. Hatta YouTuber'lar bile kırk sekiz saat boyunca hiç e, bir YouTuber çekmedi bence. Çünkü e, arkadaşlar bunu yani yirmi dört saat çekenler çok fazla var. Fakat kırk sekiz saat hiçbir kimse çekmedi. Bu yüzden de ben arabada kırk sekiz saat boyunca kalma videosu çekiyorum. Tabii biz çok fazla yor-, e, yorulacağımızı zannetmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani zorlanacağımızı zannetmiyorum. Çünkü arkadaşlar biz arabayı yurt dışından aldığımız için bizim arabamızın içinde mutfak da mevcut. Yani arabamızın hemen arka kısmında mutfağımız var arkadaşlar. Ee, yani çok fazla zorlanacağımızı düşünmüyoruz. Liva da şimdi odasında e, oyun oynuyor. Biz de şimdi karar verdik yani bu videoya. Ee, umarım zor olmaz çünkü iki gün boyunca kolay da olmayacak. Ee, yani bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi e, bir arabanın anahtarını çıkarsın Leo. Size on, on, arabanın anahtarını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim arabamızın anahtarı bu şekilde. E, herhangi bir ev anahtarı gibi bir gözükse yurt dışından aldığımız için yurt dışında e, arabaların anahtarlarını bu şekilde yapıyorlar. Bu şekilde. Şimdi e, Liva'ya haber verelim arkadaşlar. Bu videoyu çekeceğimizden dair, sonra da hazırlanmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Liva'ya haber verdik ve o da geldi. Evet arkadaşlar, ben çok mutluyum. <laughs> Evet arkadaşlar, Liva bayağı mutlu oldu. E, şimdi hazırlanmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu e, Leo'nun çantası, bu da bizim çantamız. Şimdi arkadaşlar ben dolabımdan e, kıyafet de alacağım. Çünkü iki gün boyunca kalacağız, yani kolay da olmayacak. Şimdi ben, ben dolabımdan ne alsam ne alsam. Tabii ki ilk önce pijamamı koyuyorum. Pijamam. Ee, sonra Leo, senin kıyafetin benim dolabımda ne arıyor? Bilmiyorum. Koyayım şöyle. Evet arkadaşlar, hazırlanmaya devam edelim. Ee, şu şekilde bir yağmurluk var ama yağmurluğa hiç gerek yok çünkü arabanın içinde bir yirmi dört saat çekiyoruz. Yani kırk sekiz saat. Bir de arkadaşlar şunu alacağım. Mayo falan gerek yok. Bu arada arkadaşlar Leo her zamanki gibi uyuyor.
Yani benim tatlı kuşum gene uyuyor arkadaşlar. Şimdi e, Leo hazırlasın kıyafetlerini. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırlıyorum. Ee, bunun içine eskiden ben e, avcıydım. Arkadaşlar avcı yaptığım için bu kalmış içinde. Ee, avcı çantamı hazırlayacağım. Tabii ki arkadaşlar işte e, bunu koyacağım. Sonra bunu koyacağım. Başka da şunu koyacağım. Bu kadar. Evet, e, bu arada telefonlarımızı falan da almamız gerekecek. Evet, telefonları da çıkartayım ben. Evet arkadaşlar, telefonlarımız al canım. Ben de çantam var. Benim tabletim de burada. Tabletimi de koyacağım tabii ki de. Evet. Bizim hazırlanmamız bu kadardı arkadaşlar. Tabii ki <laughs> hayır, bu kadar değildi. Bir dakika arkadaşlar, cüzdanımı koymam gerekiyor. Evin anahtarını koymam gerekiyor. Ama evin anahtarını keşke şimdi koymasaydık. Evi kilitlediğim, kilitleyeceğimde koyarım. Burada zaten gözlüklerim falan var. Şimdi banyo eşyalarını koymam gerekecek çantaya. Arkadaşlar hepsini aynı çantaya koymayacağım. Tabii ki telefonlarım falan kırılabilir. Onlara başka çanta yapacağım. Kızım senin tabletin de var, o çantaya koyarız. Tamam anne. Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimi koyduğum çantaya banyo eşyalarımı koyacağım. Yani banyo eşyası dediğim de yani banyo eşyası falan yok arkadaşlar. Mutfaktan da herhangi bir şey almama gerek yok. Bu şekilde yani. Şimdi e, e, Leo'yu alalım. Leo'nun çantasını, e, Leo'nun oyuncağını koyalım çantama. Şimdi e, aşağıdaki bir tane çantayı alayım ben. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar telefon tabletimizi koymak için şu şekilde bir sepet kullanacağım. Çünkü arkadaşlar çantayı ikide bir cırt pırt açmak zorunda kalmayalım diye bu şekilde e, kullanacağım. E, şimdi bir dakika, kamerayı şunun içine koyayım. Şunu da bir saniye arkadaşlar. Livacığım anneciğim oyuncaklarını al, senin odana gideceğiz. Tamam anne. Şimdi anne ben bu arada bir birkaç tane oyuncak almak istiyorum. Tamam. Ee, odana, oyuncak odasına geldik şimdi. Arkadaşlar e, oyuncak odasına geldik çünkü Liva birkaç tane oyuncak alma, almak istediğini söyledi. Çünkü Liva oyuncaksız yapamıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben e, oyuncaksız yapamıyorum. Şimdi Deniz kızımla bu pof pofu almayacağım. Pof pof aslında pof pofu alacağım. Çünkü pof pof benim yatak arkadaşım. Bunlardan almayacağım. Bir de bunu alacağım arkadaşlar. Bir de bunu mu alsam? Evet bunu da alacağım. Bu kadar.
E, tamam kızım, onları da çantaya koy. Tamam, bu neydi, babamın çantasına koyacağım. Babiş al bunları. Tamam kızım. Evet, bu kadar. Şimdi e, Livacığım senin odana gidelim anneciğim. Evet arkadaşlar, biz Liva'nın odasına gidiyoruz. Görüşürüz Liva'nın odasında. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şimdi hmm, Liva'nın odası tabii ki burası değil. Liva'nın odası en son oda. Ee, arkadaşlar şimdi şu salondan alacağım sadece kamera var. Çünkü arkadaşlar kameraların şarjları çabucak bittiği için kamera alacağım. Şöyle iki tane kamera koysak yeterli. Şimdi Liva'nın odasına geçiyoruz. Evet, geldik. Arkadaşlar bu arada Bıdırık'ı da görmüşken Bıdırık da bizimle geliyor. Bıdırık'ı da e, arabada yirmi dört saat boyunca tutacağız. E, Bıdırık'ın maması falan, suyu, her şeyi var arabada arkadaşlar. Bıdırık zaten şu anda burada uyuyor. E, Bıdırık'ın yeri de var arabada. Ona da yer koyduk. Bunun aynısından, bu yatağın aynısından koyduk oraya. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan e, geçelim şeye. E, Liva'nın kıyafetlerini hazırlamaya. Liva'cığım anneciğim kıyafetlerini hazırlayalım senin de. Tamam anne, ben hızlıca hazırlayayım kendi kıyafetlerimi. Evet arkadaşlar, ben e, bir tane şöyle bir şey almak istiyorum. E, iki gün boyunca ben zaten sürekli kıyafet değiştiren bir insan olduğum için bunu alacağım. Bir de e, eğer sıcaklarsam e, falan diye bu bir şey almak istiyorum. E, başka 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 ne alsam? Kızım bence bu kadar yeterli olur. Yok anne, ben çok fazla üst değiştiriyorum yani. Ha doğru. Pijamanı al. Pijamanı unutma anneciğim. Tamam, pijamamı alayım. Ee, e bir de şunu alacağım rahat olsun diye. Tamamdır. Ee, şapka falan oyuncak alacak mısın? Ee, emziğim, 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 emziğim. Anne emzik senin cüzdanındaydı en son. Evet kızım, benim cüzdanımdaydı emziğin. Eğer yoksa da sana yeni emzik alırız. Yoksa oradaki emziğini kullanırsın bir tane. Um, bakalım cüzdanıma. Bakalım cüzdanıma. Arkadaşlar cüzdanımda bir sürü bir sürü bir sürü para var. Neden, nedensiz bir şekilde al anneciğim emziğini. Tamam. E şimdi bu paraları geri koymak istiyorum. Anne bu kadar para benim olsun mu? Harçlık, harçlık. Tamam kızım, kumbarana koy. Tamam, şu anda kumbaram olmadığı için bu yere koyacağım. Tamam kızım.
Şunu şu şekilde koyalım. Bunu buraya koyalım. Hazır mıyız? Hazırız. Ama önce üstümü değiştirmem lazım. Tamam kızım, değiştirsem. Bunu mu giysem, ne giysem? Bunu mu giysem, ne giysem? Ne giysem? Kızım çabuk karar ver. Tamam anne. Evet arkadaşlar, arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, size oyuncağımı imadım. Bu da imadım. Görüşürüz arabada. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi otoparktayız ve arabamıza geldik. Şimdi yürüyoruz. Şu arabanın kapısını açacağım sen. Ee, tamam, arabanın anahtarını çıkartayım bir saniye. Şöyle. Şunu şöyle iki dakika bir tutun. Çık çık çık. Tamam, geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, arabaya geldik. Artık arabaya adımımızı attığımız an arabada yirmi dört saat başlar. Ve başladı bile. <laughs> Evet kızım, sen yerini al şöyle koltuğuna. Evet, şimdi biz bu eşyaları nereye koyacağız? Ee, ben şuradaki çekmecelere zaten ayarlamıştım burada. Buraya eşyalarımızı yerleştireceğiz. Arkadaşlar size dediğim gibi gördüğünüz gibi arabanın arkasında mutfak var. Yani bildiğimiz karavanda yirmi dört saat çekiyormuş gibi bir arabamız var. Ama biz arabada kırk sekiz saat çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu, bu arabamızı biz yurt dışından aldık. Şimdi Leo'yu da yerine oturtturduk mu? Ee, bunu da buraya koyalım. Yolculuk es- esnasında ayağa kalkmayınız lütfen. <laughs> Ee, şimdi buraya benim kıyafetlerimi şöyle bir dakika, bunlar benim değil, Liva'nın. Şuraya benim kıyafetlerimi, buraya da Liva'nın <coughs> kıyafetlerini koyuyoruz. Liva anneciğim bayağı bir kıyafet almışsın bir tane. Şimdi e, bu çantaları tabii ki e, burada kalacak. E, babacığım oyuncaklarını yanına al istersen. E, tamam babacığım, şimdi oyuncaklarımı yanıma koy. Evet, şimdi ben tavşiyi çıkaracağım. Yani bıdırıyı. Evet arkadaşlar, biz hızlıca yerleşip gelelim çünkü e, e, kırk sekiz saat boyunca kalacağımız için video fazla uzar ve sıkılırsınız. Hemen yerleşip gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, biz yerleştik ve yerimizi aldık. Her, e, şimdi e, arabanın anahtarını Leo'ya teslim ediyorum. Al Leo'cum. Artık gideceğiz gidebildiğimiz yere kadar, işte gezeceğiz falan. İşte e, bu arada arkadaşlar ben size şunu söylemeyi unuttum. Aileme söylüyorum. Ailem ailem. <laughs> Ee, bu arada arkadaşlar tuvalete gelen yandı. Tuvalete gelen eve çıkacak. Bu arada arkadaşlar otoparktayız diye dediğim yer arkadaşlar bizim orada bir tane merdiven vardı ya işte ev, onun üst katı bizim evimiz, merdivenden çıkacak evine gidecek. Bu arada arkadaşlar ben e, eve e, eve annemi çağırmıştım arkadaşlar. Annem geldi, annemi getirdim işte evime. Um, eğer Liva falan eve çıkarsa diye anneannesiyle dursun diye. Şimdi size kısaca bir e, araba turu yapacağım. Böyle buraya kadar bir arabamız var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi e, yolculuk başlasın. Evet. Tamam, o zaman arabayı çalıştırıyorum. Vun vun. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar biz arabada kırk sekiz saat çektiğimiz için Liva'nın karnı birazcık acıktı. Evet arkadaşlar benim karnım çok azıcık acıktı. Ee, ve annem şimdi bana aperatif bir şeyler hazırlayacak. Evet arkadaşlar ben şimdi Liva'ya e, aperatif bir şeyler hazırlayacağım böyle. E, işte Nesquik falan olur. Onlardan yapacağım. Ama o zaman ben arabayı sağa çekiyorum. Çek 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 Leo. Evet şimdi e, indim. Sizi şöyle alayım. Bekleyin burada. Liva için şöyle bir Nesquik almıştım. Mısır gevreği falan işte. Onun için e, kase ve kaşık arkadaşlar. Um, şimdi Nesquik'i tabağa açalım. Birazcık süt koyacağım. Şuradan sütümü alayım. Evet şimdi sütümü aldım. Birazcık e, süt koyacağım. Buna böyle sütümü de koyduğuma göre birazcık da şöyle karıştırayım bir saniye. Şöyle birazcık da şu şekilde şu şekilde şöyle karıştırayım. Artık yemeğimiz hazır. E, Liva'ya götürebilirim. Al bakalım anneciğim. İyi, teşekkür ederim anne. Yalnız kaşık da senin boyundan büyükmüş ama artık yani böyle. Teşekkür ederim. Şimdi birazcık biz dinleyeceğiz. Ee, e, akşama çok az kaldı. Ee, o yüzden birazcık burada birazcık e, dinleneceğiz. Sonralarında challenge'larımız olacak arkadaşlar. E, birkaç tane oyun getirdim ben buraya. Challenge'larımızı başlatabiliriz. Tamamdır. Ben birazcık yemek yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, benim yemeğim bitti. Şimdi bunu mutfağa bırakıyorum bu şekilde. Annem yıkay bunu. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi biz birazcık dinlendik. Liva da yemeğini yedi. Şimdi ilk challenge'ımıza başlayalım. Hemencecik oyunumu getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki bu kova ve bu e, toplar ne işe yarayacak? Arkadaşlar şimdi ben bu kovayı belli bir uzaklığa koyacağım. Yani Liva'ya tabii ki şurada falan koyacağız. Ama biz de burada koyacağız arkadaşlar. Çünkü Liva bizden küçücük. Yani Liva biz, bizden küçük olduğu için daha çocuk Liva. O yüzden biz bu şekilde e, bu kovayı bu şekilde koyacağız. Ve buradan e, biz, biz bize söylüyorum şu anda. Buradan buraya e, en fazla atan kazanacak. E, cezaya gelirsek de nerede o? Hı. Cezamız da arkadaşlar zeytinyağı içmek. Bir bardak zeytinyağı içecek. O şekilde eleme turlarımız da olacak tabii ki. Bu şekilde. Şimdi e, taş kağıt makas yaparak e, ilk atanı belirleyeceğiz. Tamam. Ben çok iyiyim diye taş kağıt makasta. Arkadaşlar bu arada Leo oynayamayacak bizde. Çünkü Leo daha bebek olduğu için Leo'yu o şekilde yani oynayamayacak bizimle. Leo'ya da hemen şuradan sütünü vereyim. O kendi sütünü içsin. Al Leo'cum. Evet, şimdi buraya gelin bakalım. Tamam. Şimdi um, taş, kağıt, makas oynayacağız. Taş, kağıt, makas oynayacağız arkadaşlar. Ve ilk atanı belirleyeceğiz. Ama ilk önce ben e, Leo'ya yapayım. Kazanan e, kazanan Liva ile yapsın. Tamam, ben şu an yapayım. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Yahoo! Uf ya. Evet. Sen en sonsun tatlım. Ben birinciyim sanırım. Bilmiyorum. Liva ile Liva eğer beni yenerse ben ikinci, e, Leo üçüncü, Liva birinci olacak arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Yuhu! Kazandım, ben birinciyim, ben birinciyim, ben birinciyim. Of ya, neyse ikinci oldum. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, Liva atışlarını yapacak. Ama Liva'ya birazcık kovayı yakınlaştırmak istiyorum. Şu şekilde. Şuraya kadar Liva'cığım atışını, atışlarını yapabilirsin anneciğim. Tamam. Bir, iki, üç. Yuhu, birincisini attım. Evet kızım, bakalım kaç tane sokabileceksin. Tamam. Bir, iki, üç. Aa, atamadım, <laughs> birazcık hızlı oldu bu. Evet kızım, birazcık hızlı attın.
Bir, iki, üç. Ha, bu da olmadı. Yeterli, bir tane atabildim. Tamam kızım, sinirlenme, hadi bakalım. Tamam. Bir, iki, üç. Açtım. Bir, iki, üç. Yuhuu. Ben üç tane atabildim. Evet arkadaşlar, şimdi bu topları buradan topluyoruz. Ve e, sıradaki oyuncumuz, yani ben oluyorum o. Sıradaki oyuncu ben benim. O yüzden şimdi geçelim. Ee, evet. Ben bunu bırakayım, neyim atayım. Kızım sayını unutma, sen üç tane top attın, tamam mı? Tamam. Sıra bende. Tamam. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. Lütfen bana şans getirin. Şimdi atıyorum. Bir, iki, üç. Arkadaşlar atamadım ya. Neyse, ilk başta olur böyle şeyler. Bir, iki, üç. Yuhuu! Attım arkadaşlar. Yaşasın. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. <laughs> Bakalım bunu atabilecek miyim? Bir, iki, üç. Ya atamadım. Neyse. Bir, iki, üç. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Bunu da atarsam Liva ile berabere kalacağız. En son Liva ile bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Ee, kimin kazandığını belli edeceğiz. Ee, bunu atarsam Liva ile eşitleniyoruz arkadaşlar. Eğer atamazsam da e, Liva kazanmış oluyoruz. Bilmiyorum. Atıyorum. Bir, iki, üç. Attım. Ama birazcık da sevinmedim. Çünkü arkadaşlar ee, birazcık da sevinmedim arkadaşlar. Çünkü Liva da üç tane attı. Ben de üç tane attım. Yani gördüğünüz gibi üç tane attım ben de. Evet, ben de yerime geçeyim. Kızım seninle eşit olduk Livacığım. Ya niye sen de mi üç tane attın? Evet kızım, ben de üç tane atacağım. Anne bak sinirleniyorum. Düzelt çabuk onu. Kızım bir tur daha yapacağız. Tamam anne. O zaman bir tur daha yaparsak ben kazanacağım. Tamam kızım, at ve kazan. Sıra bende. Görün bakalım kim kazanıyor. Ho ho ho.
Bir, iki, üç. Bakın işte birinci attım birinciyi. Evet tatlım, sen de üç tane atarsan hepimiz yeniden yapmak zorunda kalacağız. Üç tane atmayacağım işte, en az beş tane. Zaten beş tane top var. Neyse. Bir, iki, üç. Evet işte bu. Çok iyi yerliyorum ya. Bir tane bile ıskalamadım. Yahoo. Of ya. Of ya. Şimdi öbürünü atıyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Biraz fazla sevinmeseydin. <laughs> Of neyse. Devam ediyorum. Zaten ben hep sizden önde olduğum için hep daha iyi atarım. <laughs> Görüyoruz baba, görüyoruz. Çok iyi atıyorsun. <laughs> Tamam, atacağım şimdi, görürsünüz. Bir, iki, üç. Bakın. Üçüncüyü attım. Daha bir tane topum da var. İşte o topumu atamazsak beraber oluyoruz. <laughs> Bu topu da açacağım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ya kaybettik. Neyse kızım, bir, bir daha yapacağız. Anne anne babam kazandı zaten. Tamam kızım, ağlama. Hı, tamam. Bir daha yapacağız kızım. Hadi gel. Şimdi. Arkadaşlar şimdi. Yuhu. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Livacığım anneciğim ağlama. Geç bakalım atış yerine. Evet, sana birazcık daha şöyle yakından. Evet. Başla bakalım Livacığım. Hihi. Bir, iki, üç. Arkadaşlar artık saymadan atıyorum ben. Hi. Şöyle. Kaç oldu anne? Dört oldu kızım. Onu da atarsan kazanıyorsun. Hatta şu anda babanı geçtin. Babam kaç atmıştı ki? Babam. Yok, babam dört atmıştı anneciğim. Onu da atarsan babanı geçebiliyorsun. Tamam, bunu da atacağım. Yuhu! Hiçbirini ıskalamadım, hiçbirini ıskalamadım, hiçbirini ıskalamadım. Yaşasın. Tamamdır. Şimdi sıra bende. Yuhu. Arkadaşlar benim de beş tane yapmam lazım. Bunu e, Le Leo'ya içirmemiz lazım bu zeytinyağını. Sıra bende. Şöyle. bir, iki, üç. Yeah! Birini bile ıskalamadım. Bakalım. Hop. Yuhu! Onu da attım. Hop. Ya.
Ne? Atamadım bir dakika arkadaşlar. Hop. Onu da atamadım. Ha? <laughs> Anne iki tane attın ya. <laughs> Of ya. Arkadaşlar zeytinyağı şimdi ben içiyorum. Hazır mısınız? Hazırlıyorum kendime zeytinyağı. Bir dakika, bunun içine de süt koymuşuz. Hazırlıyorum şimdi zeytinyağı. Bleh. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi içiyorum. Haydi bismillahla. Iy, anne sen ne içtin öyle? Uy. Öf arkadaşlar. Çıkardı. Anne ya. Ne kadar pissin ya. Evet ya. Neyse. Arkadaşlar. Çok kötü oldum ya. Keşke içmeseydim. Acaba sağlıklı mıdır kız? Neyse. Evet arkadaşlar, bir günün sonuna geldik. Ve e, artık uyuyoruz. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhabalar. Artık bugün birini eliyoruz. Anne bir şey diyebilir miyim sana? De kızım. Ya ama bu ulu orta söylenecek bir şey değil. Gel kulağına söyleyeceğim. Tamam kızım söyle. Anne benim birazcık tuvaletim geldi. Ne yapacağım? Aa, artık tıpış tıpış eve gideceksin kızım. Arkadaşlar şimdi e, bu ulu orta söylenecek bir şey değil ama ben söyle, söyleyeyim size. E, Liva'nın tuvaleti gelmiş ve onu söylüyor. Ne yapacağım diyor. Kızım eve gideceksin artık. Tamam anne, tutamayacağım ben. Görüşürüz arkadaşlar. Diyeyim hemen. Çok tuvaletim var. Evet arkadaşlar, Liva elendi. Benim de çok az canım sıkıldı ya. Ne yapsak ki? Eleme turlarına geçelim. Yok, benim böyle içimde bir sıkıntı geldi. Sıkıntı mı geldi? Sen de yallah eve. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Çok karnım ağrıyor şu anda ya. İyi hadi gel eve çıkalım. Tamam. Gel Leo'cum. Evet arkadaşlar, yarışma bitti. Dur ben yukarı çıkayım. Üf, çok karnım ağrıyor ya. Evet arkadaşlar, yarışma bitti ve ben kazandım. Arabada kırk sekiz saat kalamadık. yirmi dört saat kalabildik. Çünkü arkadaşlar e, Leo'nun karnı ağrıdı ve Liva'nın da tuvaleti geldi ve oyunu ben kazandım. E, yirmi bin T L'mi alırım artık. Ödülü söylememiştim. Bu arada yirmi bin T L olduğunu söylememiştim. Neyse, görüşürüz. <laughs>